Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Temelim yok, hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. Sayfa yüz seksen iki konu kavrama sayfası ve burada bu konu kavrama sayfasında size bir özellik ışığında ya da bir referans ışığında on tane soru soracak ve bu on tane soruyla birlikte hem konuyu hem de kitabı bitirmiş olacağız. Bu kitabımızın son çözüm videosu olacak arkadaşlar. Konu kavrama sayfası yüz seksen ikinci sayfa. Arkadaşlar bu kitabı temin etmek isteyenler videonun altındaki açıklama linkinden kitabı temin edebilirler. Videonun sağ üst köşesindeki i harfine tıkladığınız zaman da burada bütün sayfaların, ki bu sayfada dahil olmak üzere yani bütün sayfaların çözüm videoları var. İlgili sayfada ilgili soruyu bulup çözümüne bakmanız mümkündür arkadaşlar. on birinci sorudan başlayacağız. on birinci soruya geçmeden önce her videomuzda söylediğimiz gibi arkadaşlar sizin desteğinize ihtiyacımız var. Sizin desteğiniz bünyesinde, sizin desteğiniz doğrultusunda buraya kadar geldik. Lütfen desteğinizi esirgemeyin arkadaşım. on birinci soru hadi çözelim. Sonrasında e, çözmeden öncesinde daha doğrusu videoyu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. on birinci soru diyor ki aşağıdaki kökleri verilen ikinci dereceden denklemleri siz bulun. Hadi bakalım bulalım. X eşittir sıfır, x eşittir eksi iki. Kök kabul eden ikinci dereceden denklem hangisidir? Arkadaşlar şimdi bakalım nedir o olayımız? A x kare a artı bx artı c eşittir sıfır değil mi? İkinci dereceden denklem olabilmesi için bu olması gerekiyor. Burada kökün bir tanesi eksi iki, bir tanesi sıfır olacak. Ben şu olabilir diye düşünüyorum. Ee, x artı iki eşittir sıfır olabilir diye düşünüyorum. Çünkü neden? Burada x'in zaten sıfıra eşit olması gerekiyor. Burada da x artı iki sıfıra eşittir deyip ikinci kökünü x eksi iki bulmak geliyor. Yani şunu söylüyorum. Hani biz yapıyorduk ya, şöyle bir ifade çıktığında diyorduk ki ax a artı ya da şöyle söyleyeyim a artı b ya da x a artı x eşittir sıfır diyorduk. Buradan x değerini buluyorduk. Burada da aynı şey var. Yani bize verilen köklere bakalım. İki tane yöntemimiz var. İkisinden de bahsedeceğim ama birinci yöntem şu. Bize verilen kökler sıfır ve eksi iki. sıfır olabilmesi için x'in zaten sıfır olmuş, olmuş olması lazım. Diğeri de şu. Çarpanlarından bir tanesi de şu. X eşittir eğer eksi iki ise bu eksi ikiyi şuraya attığımızda x artı iki eşittir sıfır. Bu da çarpanlarından bir tanesi.
Bu iki çarpanı birleştirdiğimiz zaman x çarpı x artı iki oluyor. Ve bu da eşittir sıfır diyoruz. Ve bundan dolayı da x ile x'in çarpımından x kare, x ile ikinin çarpımından artı iki x gelir. Bu da eşittir sıfır olur. Yani denklem budur arkadaşlar. İfademizin denklemi budur. Aynı bilgi ışığında on ikinci soru çözeceğiz. on ikinci soru diyor ki x eşittir bir ve x eşittir eksi biri kabul eden birinci derece, ikinci dereceden kök ya da ikinci dereceden denklem hangisidir? Bakın şimdi arkadaşlar, x eşittir bir için bunun bir öncesi, bir önceki adımı şu olması lazım. X eksi bir eşittir sıfır. Buradan eksi bir karşı artı olarak geçecek ve kökümüz x eşittir bir olacak. Bunun bir önceki adımı da x artı bir eşittir sıfır olmalı. Çünkü artı bir karşı eksi olarak geçecek ve kökümüz x eşittir eksi bir olması gerekiyor. Bu iki tane kökün vermiş olduğu çarpan da şunlardır arkadaşlar. Yani bu x eksi bir, bu da x artı birdir. Ve bu da sıfır eşitse bunların ikinci dereceye dönüşülmüş hali, ikinci dereceden denkleme dönüşülmüş hali x ile x'in çarpımından x kare, x ile artı x, x'in çarpımından artı x, x ile eksi ile e, x'in çarpımından eksi x ve eksi bir ile artı birin çarpımından eksi bir. Yani bu da neye eşit olur? X kare eksi bir eşittir sıfıra eşit olur. X eşittir iki ve x eşittir eksi beşi kabul eden, kök kabul eden ikinci dereceden denklem hangisidir? Bir önceki versiyon neydi bunun? X eksi iki eşittir sıfır. Bu birinci çarpanımız. Ve bunun bir önceki versiyonu nedir? X artı beş eşittir sıfır. Bu da ikinci çarpanımız. Ve bu durumda x eksi iki çarpı x artı beş oluyor ve eşittir sıfır diyoruz. Bu ikinci dereceden hali de şöyle oluyor. X ile x'in çarpımından x kare, x ile artı beşin çarpımından artı beş x, eksi iki ile x'in çarpımından eksi iki x, eksi iki ile artı beşin çarpımından artı on. Bunu düzenlersek de x kare artı üç x artı on gelir arkadaşlar. Eşittir sıfır tabi. on dördüncü soruya geldik. X eşittir eksi dört ve x eşittir beş kök olarak kabul eden. Bunun bir önceki versiyonu şudur. X artı beş, x artı dört eşittir sıfır. Çünkü artı dört karşı eksi olarak geçerse x eksi beş, x eksi dört olur. Bu ilk versiyondur ve bundan dolayı ilk çarpanımız x artı dört olur. Şunun da bir önceki versiyonunda x eksi beş olması lazım. Çünkü x eksi beş eşittir sıfır olursa eksi beş karşı artı olarak geçer. Ve böylelikle x'in e, ikinci yani denklemin bir kökü beş olur. Yani bu da denklemin ikinci çarpanı anlamına gelir. Ve bu da eşittir sıfır ise denklemi oluşturmak kolay. Birinci ile birincinin çarpımı x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı eksi beş x. İkinci ile birincinin çarpımı dört x. İkinci ile ikincinin çarpımı eksi yirmi. Bunu düzenlersek eşittir sıfır tabi, düzenlersek x kare zaten var her, her halükarda. Eksi beş x artı dört x'ten eksi x geldi ve eksi yirmi. Bunu yazdıktan sonra eşittir sıfır diyoruz.
X eşittir eksi iki, x eşittir eksi iki, x de x eşittir eksi iki ve bunun bir önceki versiyonu x artı iki eşittir sıfır. Bunun bir önceki versiyonu x artı iki eşittir sıfır. Ve bu çarpan olarak x artı iki, bu da çarpan olarak x artı iki yapar. Bu da eşittir sıfır ise çarparsak x x'in çarpımından x kare, x ile ikinin çarpımından artı iki x, iki ile x'in çarpımından artı iki x ve iki ile ikinin çarpımından dört. Bu şekilde gelir. Bu işlemin cevabı da x kare artı dört x artı dört eşittir sıfır olur. on altıncı sorudan hemen önce diyor ki aşağıdaki sorularda gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra ikinci dereceden denklem formatına getirdiğiniz ifadelerin sonucunu bulun. Ve on altıncı soru demiş ki iki x kare artı dört x eksi otuz eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesini bulun. Bu gayet form olarak doğru. Peki ben bunun çözüm kümesini bulurken kolaylık olsun diye ne yapabilirim? ikiye bölebilirim. Çünkü iki x kare dediğimiz şey aslında iki çarpı x karedir. dört x dediğimiz aslında iki çarpı iki x'tir. Eksi otuz dediğimiz şey aslında iki çarpı on beştir. Eksi, eksi on beştir. İki parantezine aldığımızda bakın şöyle olur. İki parantezine aldığımızda x kare artı iki x eksi on beş gelir. Ve bu da eşittir sıfır olur. Eşittir sıfır olduğu için bu çarpı durumdaki iki karşıya bölüm olarak geçer. Yani sıfır olur. Ve bu son olarak şöyle bir şey gelir. Şöyle bir denklemimiz olur. İkinci dereceden denklem x kare artı iki x eksi on beş diye bir denklemimiz olur. Ve bu da eşittir sıfır olur. on beş oluşturan ifadeler beşe üç olursa seçim çarpan olarak seçtiğimizde beşe üç olsa ve çarpımları buraya vermesi için birinin eksi olması lazım. Peki sizce eksi olan hangisi olmalı? Buna karar verecek olan merci de şuradaki artı işaretidir. Bunlar öyle bir toplanacak ki artı olacak. E, büyüğün işaretini aldığı için büyük artı, bu da eksi olacak ve bu şekilde bir ifade çözüm kümesini bulun dediği zaman Ç K'sını istediği zaman şöyle iki tane çarpan yapıyoruz. X artı beş çarpı x eksi üç ve bu da eşittir sıfır ise x artı beşin sıfıra eşit olma ihtimali ve x eksi üçün sıfıra eşit olma ihtimali var. Artı beş karşı eksi olarak geçerse x eşittir eksi beş. Eksi üç karşı artı olarak geçerse x eşittir üç. Ve eksi beş ve üç olur. Çözüm kümemiz o zaman Ç K eksi beş üç. Anlaştık mı arkadaşlar? on altıncı sorunun çözümü de bu şekildeydi. on yedinci sorudayız. X kare x eksi ikinin karesi artı x artı birin karesi eşittir on yedi. Burada şöyle bir ifade var. Ee, ben bunun karesini alırım, bunun karesini alırım. Sonra düzenlerim. Bu on yediyi de karşıya atar. Karşı, burayı sıfır yaparım ve bir ifade çıkartırım. Bundan sonra sağlayan x değerlerini bulurum. Yapalım o zaman. Şurası için konuşalım.
X eksi ikinin karesi. Birincinin karesi x kare. İkincinin karesi dört. bir ile ikinin çarpımı eksi iki. Bir de bunu iki ile çarparsak eksi dört x. Birincinin karesi x kare. İkincinin karesi bir. bir ile ikinin çarpımı x. Bir de bunun çarpımı iki x. iki ile çarparsak iki x eşittir on yedi olur. Paşam hoş geldin. Paşacık ziyaret etti. Sonra paşayı gönderdik. Evet, buradan sonra arkadaşlar bakın. X kareli ifadeleri toplayalım. Şu gördüğünüz gibi iki tane x kare var. O zaman diyeceğiz ki iki x kare. Sonrasında bakın bizim formülümüz şudur. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır. Bizim e, ikinci dereceden denklemin formülü şeyi budur, formu budur. Bu formda yazmamız gerekecek. X kareler bitti. Sonra ne vardır o zaman? X'li olan diğer ifadeler. Bakalım x'li olan diğer ifadelerde. Eksi dört x artı iki x toplarsak eksi iki x olur. He, gerisi tam sayılar ya da sabit sayılar. C dediğimiz yani x'siz ifadeler. Burada dört var. Burada bir var. Bunu yazacağım. Bir de şuradaki on yediyi karşıya eksi olarak göndereceğim. Çünkü eşittir sıfır olması lazım. dört ile birin toplamı beş. beş eksi on yedi eşittir sıfır. Buradan da iki x kare eksi iki x, bu x'in işlemi ne olacak? Eksi on iki eşittir sıfır. Ve siz bunu dörde üç şeklinde ayırabilirsiniz. Bunda sıkıntı yok. dört dersiniz, üç dersiniz. Şuraya da iki x'e x dersiniz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Bu ya da e, sıkıntı olacak bir durum yok. E, bunu şu şekilde çarparsınız. Ve dersiniz ki iki x eksi olacak tabi. E, toplamları artıya dönüşecek. Hangisi eksi olması gerekiyor bu durumda? E, sanırım büyük olan bu olacağı için şuna eksi vermemiz gerekecek. Nereden biliyorum bu büyük olacak? Çünkü iki x'i eksi üç çarptığımda eksi altı yapacaktır. X'e dördü çarptığımda dört yapacaktır. dört x eksi altı x. Toplarsam eksi iki x yapacak. Bunlar çapraz çarpılıp düz yazılır arkadaşlar. Şimdi yazarken de şöyle iki x artı dört çarpı x eksi üç yazacağız ve eşittir sıfır diyeceğiz. Bu durumda iki x artı dört sıfıra eşit olabilir ya da x eksi üç sıfıra eşit olabilir. Eğer ki iki x artı dört sıfıra eşit ise dördü karşı eksi olarak gönderirim. iki x eşittir eksi dört. ikiye bölersem x eşittir eksi iki. Eksi üç karşı artı olarak geçerse x eşittir üç olur. Ve çözüm kümesi x değerleri sağlayan x değerleri soruyor ya. Bu da eksi ikiye üç olur arkadaşlar. on sekizinci sorudayız. Bu da x artı dördün karesi eşittir yirmi beş. Buradan da birincinin karesi x kare, ikincinin karesi on altı. bir ile ikinin çarpımının iki katı dört ile x'in çarpımı dört x, iki ile çarparsak sekiz x eşittir yirmi beş. Burada e, denklemini sağlayan x değeri dediği için şunu karşıya eksi olarak göndeririz ve olay şu hale döner. X kare artı iki x eksi dokuz eşittir sıfır. Böyle bir ifade haline alır.
Şurada iki x değil de bir ile ikinin çarpımı dört x, iki ile çarpacağız sekiz x. Bak burası sekiz x olacak. Evet. sekiz x olduktan sonra dokuzun eksi dokuzun daha doğrusu çarpanı dokuza birdir. Tabii eksi bir. Çarptığımızda şöyle bir ifade gelecek ve biz bunları karşılıklı yazarsak x artı dokuz eşittir. Ya da önce çarpan şeklinde yazayım. X artı dokuz çarpı x eksi bir eşittir sıfır. Buradan x artı dokuz eşittir sıfır. X eksi bir eşittir sıfır. X artı dokuz sıfır eşittir artı dokuz karşı eksi olarak geçer. X eşittir eksi dokuz. X eksi bir sıfır eşittir eksi bir karşı artı olarak geçer ve x eşittir bir olur. Bu durumda çözüm kümesi Ç K ne olur? Eksi dokuza bir. on sekiz için böyle. on dokuzuncu soru bu şekilde çarpanlara ayırmada rasyonel ifade verilmiş. Arkadaşlar Ö S Y M'nin, T Y T'nin, Y K S'nin neyse artık. Bütün formatında en çok kullanılan soru tipi olarak geçer bu. Neden diyeceksin? Çünkü burada öğrenci göz ardı eder. Bazı denklemlerde diğerine değerini yazdığında şurayı sıfır yapar. Ve sıfır yapan değeri de bunlar kalkar buraya verirler. Mesela A şıkkına verirler. Mesela diyelim atıyorum bu soru için yedi paydayı sıfır yapıyorsa bunu yedi diye verirler ve öğrenci de yediyi bir yerde bulur. Muhakkak bulur. Çünkü paydayı sıfır yapan değer çok kolay gelir. Bu da öğrenci hemen buna atlar ve balıklamadır. Yani bu soru, bu sorular sazan sorularıdır. Bundan dolayı soruları bulduğunuz zaman paydayı mesela diyelim paydanın kökünü beş buldunuz. beşi aşağıda paydada yerine koyacaksınız. Eğer sıfır yapıyorsa, aşağıyı sıfır yapıyorsa almayacaksınız. Bu da olması gereken bir şey değil mi? İkinci dereceden denklemlerin kuralına aykırı hocam ama olsun. E, rasyonel sayıların kuralına e, aykırı değil. Buraya bakıyoruz. Burada x kare eksi dokuz eşittir sıfır diyoruz. Burada eksi dokuz karşı artı olarak geçerse x kare eşittir dokuz. Ve x kare dokuz ise x'in e, ne olması gerekir? dokuz olması ya da üç olması gerekiyor. Ya da x'in eksi üç olması gerekiyor. Çünkü x'in karesi her halükarda dokuz olacak. Burada iki tane sıkıntı geldi. Yani iki tane farklı durum geldi. Buraya baktığımızda x kare eksi iki x eksi üç eşittir sıfır dediğimizde hani burada sıfır olursa ki bu sıfır olamaz. Varsayalım oldu. Bu şekilde olduğunda ne yaparsın arkadaşım? Bu da x, x eksi üçe bir olur. Ve bu da x eksi üç çarpı x artı bir olur. Yukarıda ne gelir? Yukarıda aslında yukarıya üç ben hani direkt kök bulmak yerine şöyle de yapabilirdim. Birbirini götüren ifadeler gelsin. Belki işimize daha çok yarar. Biraz uzatacağım ama olsun. Bu da x'in karesi eksi üçün karesi olur. Buradan da x eksi üç çarpı x artı üç gelir. Böyle daha rahat oldu.
Şimdi yukarıda x eksi üç çarpı x artı üç var. Aşağıda x eksi üç çarpı x artı bir var. Bu durumda bakın iyi bakın gençlik. Şu şunu götürdü. Ne kaldı geriye? X artı üç bölü x artı bir eşittir sıfır. Burada işte x eksi bir değerini alamaz. Eksi bir değerini alırsa sıfır olur, belirsiz olur. Bundan dolayı buraya bakmıyorsun ve yukarıya bakıyorsun. X artı üç eşittir sıfır ise artı üç karşı eksi olarak geçer ve x eşittir eksi üç olur. Harika. İşte bunun çözüm kümesi eksi üç. Bundan dolayıdır bu aşağıdaki artı bir e, sürekli mesela şık olsaydı bu bir şıklı soru olsaydı A, B, C sorusu olsaydı B'de mesela eksi bir koyacaktı. Ve birçoğumuz eksi bire girecekti. Ama eksi biri koyduğun zaman mesela eksi bir koyduğun zaman burası bir, burası eksi iki, artı iki, bir ile ikinin toplamı üç, üçten üç çıkarsa sıfır, payda sıfır olduğu için de sıfır olacak. Yani belirsiz olacak. Yani yanlış olacak sonucunuz. Buna dikkat etmek lazım. yirminci soru. X'in karesi artı kök ellinin karesi eşittir eksi sekizin karesi. Denkleminin çözüm, çözüm kümesinde bulun demiş. X'in karesi zaten x karedir. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Burada da kök ellinin karesi de ellidir. Bunda da bir sıkıntı yok. Ve kök, e, eksi, kök içerisinde sekizin karesi de kökler gidecektir. Eksi de artıya dönüşecek. Yani sekize dönüşecek. Bu durumda artı elli karşıya eksi olarak geçer ve x kare eşittir sekiz eksi kırk, e, eksi sekiz elli, eksi elliden x kare eşittir eksi kırk iki olur. Bir ifadenin karesi negatif bir sayı olamayacağı için bu ifadenin ya da bu denklemin çözüm kümesi boş kümedir. Bu şekilde yapmıyorduk değil mi? Sadece boş küme olarak yazıyorduk. Evet. Çözüm kümesi boş kümedir arkadaşlar. Evet gençler, bu videomuz buraya kadar. Bu soruyla beraber hem bu videoyu, hem bu sayfayı, hem de işin üzücü tarafı da bu kitabı bitirmiş olduk. Başka bir videoda, başka bir kitapta, başka bir projede görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni kitap çözümleri için, yeni projeler için lütfen videoyu beğenip paylaşıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin desteğinizle biz yeni kitaplar, yeni projelerin peşinden koşacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.